Neredesin ya? <laughs> Neredesin? Tipe gel ya. Saçım bozulmuş.
Aynen hayatım, çapraz dur. Süpersin. Tam yana doğru dön. Harikasın. Diğer taraf şimdi önce çapraza. Süper. Bu daha iyi oldu. Tam karşıya bir daha çekeceğim ben.
Bak bu profilim daha iyi.
Yok. Tam, tam çapraz durdun bu sefer. Yok.
Ya şöyle mi?
Ha, güzel dur. Aynen. Diğer tarafta tekrar bir diğer tarafa döner misin?
Ay.
Çaprazın güzel olmadı. Çapraz dön.
Şöyle dur bakayım.
Biraz daha dön.
Şöyle.
Ha, şimdi güzel oldu işte. Tatlım tekrar bana dön. Başını yukarıya doğru kaldır. Biraz daha kaldır. Harikasın. Çok güzel. Hilal'cim şimdi bir video çekeceğiz. Tamam mı? Bunu da atacağım sana sinematik.
Bonus hangi bölümde ya?
Açım. Açım ben.
Beni de yersin sen şimdi.
Hemen kısacık oda turu yapayım. Yatağım. <laughs> Duvarım.
Damarlarımız ince ama.
Oda turu yapamadan <laughs> yatmış bulunmaktayım.
Aç şimdi bonusun.
<laughs> Bence iyisin. Anne o saçın ne? Ne? Çoraplarım peki. Şimdi kaç zaman sonra ilk defa çıkardım. Çok tuhaf hissediyorum. Şu üstteki de çıkmıyor zaten. Odamız güzel bence.
Oldu mu?
Hayır.
Niye?
Ayaklarımı uzun çekeyim mi sana? Sen nasıl rahat edeceksin? Ben rahatım. Yok burada. Şey oradan kan alındığı için buradan al.
Hadi güle güle Hilal. Yani şey yaptı.
Ne dedi?
Aa, tuvalete de gittim ben.
Ha ikiymiş pardon, bir de lavaboya kalktım diyor. Değil zaten. Tamam işte. Yağ için.
Üzerime bak ya. Yeni far aldım nasıl? Ay böyle dönmeye korkuyordum yani resmen. Çiçekli otelim ve ben ve kahvaltımı hazırlayan, hazırlayan ama refakatçi. <laughs> İlk gecemiz nasıl geçti?
Ver.
Yok ya. Pipetle yiyip içiyorum ama sıkıntı yok. Kahvaltı iyi. Yemekler de iyi. Beğendik. Bu hastane on on diyelim o zaman, değil mi? <laughs> Değil mi?
Sen hocanı söyle onun diye.
E tabii o ayrı canım. O yüz bin. Yüzde bin. Binde binde. Bir ameliyatta benim için neler dediler. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanki burada yatmışım ve burada uyanmış gibiyim. Hiç kimseyi görmedim. <laughs> Hiç kimseyi de hatırlamıyorum. Ameliyat başladı mı bitti mi hiçbir şey anlamadım. Sadece burada asansöre gittik. Ondan sonra da o kadar yani. Ben sadece o kadarını hatırlıyorum. Sonra zaten bayılmışım. Sadece gözlerim kapalıydı. Ne dedi ya birisi? Hilal Hanım günaydın dedi. İyi misiniz dedi. Ben de böyle yaptım. Ondan sonra da öksürmek için şöyle elimi götürdüm. Birisi böyle elimi tuttu. Dedi ki elini burada sürme dedi. Ben de böyle yaptım. Böyle. Ondan sonra böyle elimi indirdim. Sonra gözümü bir açtım, buradayım. Ne ameliyathaneyi gördüm, ne kimseyi gördüm, ne aşağıya, ne asansörün içini bile hatırlamıyorum. O derece. Çok garip bir şeydi. Ve ben çok merak etmiştim ameliyat masasında yatmak nasıl bir his falan diye. Onu <laughs> hatırlamıyorum zaten şu an. Hani afiyet olsun. <laughs> Ay daha ne kadar şişeceğim acaba? İçtim de neyi bacaklarıymış.
Bacaklarıma iyileşti bu sefer. Şeyler, kızarıklar.
Ha.
Sırtımda burada var, karnım da fena.
<laughs> Yalnız bu domatesler çok küçük. Ona göre iyi yani, bitmesin.
Ameliyatlı hasta için yap kesmişler.
Bitmesin yani, ona göre iyi. <laughs> Ay. Kamerayı her açtığımda da yemek yiyor olmam peki. Ne?
Ispanağın içinde her şey var.
<laughs> İşte her şeyi vitamininden al diye koymuşlar.
Bak. Ya internetini yollasana.
Evet, şu an son yemeğimi yiyorum. Yoğurt ve makarna. Aslında ıspanak çorba da vardı ama ben istemiyorum şu an. Sonra da artık evde defolup gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum artık, yeter. Gözlerim o kadar şiş ki aşağı eğemiyorum, <laughs> bakamıyorum çünkü derime geliyor. Öyle toplanıyor. Daha bir de pudingim var. Pudingi unuttum. Ya. Daha iyiyim.
<laughs>
Diyorsun öyle mi?
O uzaktan gördüğü için öyle.
<laughs>
Pardon.
Şarkı gibi. Ay çok fena oldum ya. Şu hale bakın. Ama yine de pizza yemekten vazgeçmiyorum.
Anam de.
Yok. Video çekiyorum.
Aa.
<laughs> Gözler o kadar şiş ki aşağı bakamıyorum ya.
Sıcak ister misin?
<laughs> Delirmek üzereyim ya. Ben burada böyle yatıyorum. Ne yapıyorsun? Popo. Annesinin balısı, annesinin balısı. Hadi gel gitme. Hoppa, selam. Hey. Hey. Ay ay. <coughs> Üçüncü gün günü o. Ay gözlerim çok fena ya. Biraz bir tık inmiş sanki. Dün yürürken sallanıyordu <laughs> öyle torbalar. Dudağın içinde şöyle yara. Evet, geçmesini umut ediyorum gerçekten. Neyse. Zaman değil. Kedim burada delirmiş durumda. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? <laughs> Sanki gözlerim bir tık inmiş mi acaba? Kendimi kandırmacalar. <coughs> Buralarım şişmiş sanki. Dudağım hala acıyor. Bugün kaçıncı günüm oluyor?
Cuma oldun işte.
Ha cumartesi olmadı. Ha cuma oldu doğru. Yani sabah oldu bence sayılır. Şey vardı ya, Adventure Time vardı. Orada bir tane fil vardı. Yeşil.
Yanaklarını.
Evet, onun yanaklarına benziyor şu anda. Aynen öyle. Bak. Çok komik gözüküyor ya. Ama dudağındaki yara geçti ama burada çıkıyor. Ya çok tüketme dedi. Yok içmende bir sıkıntı olmaz dedi ama. Çok ağır geliyor. Yok biraz erisin öyle koyayım. Koyamıyorum.
Tam indi morluklarım var biraz çocuğum.
Ama biraz sızlıyor morluklarım o yüzden.
Sil şeyi ateli ıslatacak. Peç.
Az önce TikTok'ta bir tane video gördüm. Kız ilk gününden eve gidiyor falan. <laughs> Şok oldum. Anestezinin etkisinden ben ilk gün hiçbir şey çekememiştim bile yani, düşünün. O kadar şey oldu. Kız ameliyat oluyor. Sabah beşte altıda hastaneye gidiyor. Akşam yedide eve çıkıp geliyor. Aynı gün geziyor, kahve içiyor, alışverişe gidiyor.
Seninki biraz ağır olduğu için böylesin. Normalde ben de kalktım, gezdim, yürüdüm.
Ama e, yorumları okudum mesela. Dört gün hastanede kalan bile olmuş biliyor musun? Evet. Şu an esnedim aslında.
Burnumu şöyle kulak çubuklarıyla temizliyorum. Bunu yapmak ne kadar doğru bilmiyorum, inanın. Doktorum böyle bir şey söylemedi asla bu arada. Ama ben sürekli akıyormuş gibi hissettiğim için sürekli bir temizleme ihtiyacı duyuyorum. Bu da kabuk e, tutmasın diyeymiş. Ama ucuna da sürüyorum ama yani yine de dediğim gibi ne kadar doğru bir hareket hiçbir fikrim yok. Böyle bol bol alıyorum. İçine şey yaptığım zaman sıkıp bıraktığımda gitmiyor. Burnumdan böyle garip sesler geliyor bazen işte. Aa, buradan nefes alabiliyorum. Çok garip bir his. Şuradan şöylece buram, ya buraları o kadar ağrıyor ki. Çok acıyor ya. Solum çok acıyor özellikle. Uf. Solum daha fena sanırım. Sanırım değil, öyle. Çünkü dün e, şeyleri alırken bayağı acıdı benim e, solum. Göz altlarıma da kendi evdeki morluk kremimi sürüyorum. Çok ayıp. Anne eli ısırılmaz. Anne eli ısırılmaz. Bugün sanırım dördüncü günü ve artık sararmaya başladım. Sanki şuram hafif siyah ama sıkıntı yok. Bu arada böyle iki yastıkla yatıyorum ve boyun yastığıyla. Öyle şimdilik iyi gibi, burnum tıkalı sadece. Ve e, sürekli ağzımdan nefes aldığım için çok sinir bozucu. Sakin ol. <laughs> Ben seni dedim, sakin ol. Zaten banyo yapamıyorum. Dişlerimi falan fırçalayamıyorum. İmkansız. Yani bu üst dudakta bir sertlik oluşuyor ama bu normal yani. Eğer oluşursa korkmayın. Dudağın içindeki yaralar yani sizin de olur yüksek ihtimalle. Bunlar gayet normal şeyler. O yüzden endişelenecek bir şey yok yani. Bugün kesme. Hala yüzük bulamadık bana ya.
Söylerken çektin mi?
Ne, ne söylüyordu acaba?
Evet, burada.
Yine anlamadım, neyse.
Her oğlanı dedim.
Çok kalabalık. <laughs> Maya'yı aldatırken.
Kız çık buradan. Bırak kızımı. Çık oradan.
Bu erkek ha, kocaman baksana.
Çık oradan. Götür canım. Şapşal. Çık şuradan.
Öyle bakma bana. <laughs> Kırarak da olsa.
Allah yarabbim.
Anne video çekiyorum.
Bekliyor beni ama. Gelmeyeceğim. Yavrum işim var. Sen
Evet, bugün itibariyle son antigubitiğimi içmiş bulunuyorum. <laughs>
Hilal Hanım çayı burada duruyor.
Onu at artık da bir video çekebilir miyim artık? Ay bugün tamponlarım çıkacak, çok mutluyum. Nefes almak istiyorum. Boğazım artık şey oldu. Bu niye biblo gibi oturuyor orada? Çok kaşınıyor burnum. Deli gibi kaşınıyor. Morluklarım geçti. Sadece şuramda ve şuramda çok az kaldı. Kulaklarım çok tıkanıyor. Ya vallahi bu annem bugün ben anlamıyorum ya. Sen ne, ne yaşıyorsun anne?
Allah'ım ya bu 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 ne ya? Donuk donuk hareketler.
Farklı bir memleket.
<laughs> Memleket sevdası.
Bir şeyler bir eğler. Bir şeyler bir eğler.
Çok komik iş gerçekten. <laughs> Ne diyor diyorum.
Öyle yazmış.
He, ağlıyorum hocam.
Çok güzel zaten temizlemişsin burnunun içine. Bir tane burada bir dikiş var Hilal'cim. Aldım bitti dikişini. Tamam, bu kadar. Geçmiş olsun, bu kadar. Hop.
Ay.
Bunu da alalım. Hop.
Ay, resmen tıkanmış.
Bitti. Evet, bu kadar.
Aa, nefes alıyorum.
Tamponların bitti.
<laughs>
Tamam. Şimdi atelini çıkartacağız.
Annem orada geriliyor.
Yok canım ya, aynı şeyi kendi yaşadı. Çok basit değil mi? Değil mi?
Çok bayılıyordum.
Hatırlıyorsunuz yani.
<laughs>
Bayılırım. On yedi.
Ya yok, yukarı doğru çekiyorsunuz ya, biraz geriliyor sadece.
E, o, o kadar yani. Bitti. Geçmiş olsun. Bu bant seni çok bırakmak istemedi ya.
Evet. Biraz fazla yapışmış.
Fazla yapışmış. Biraz daha serum alayım. Biraz temizleyeyim bunu. Yapmış yani. Tamam. Atel.
Oh, çok bayağı.
Atel iz yapmış. Beni çıkar diyor zaten yani.
Ah, evet, sıkmış resmen burnumu.
Evet. Oh, şöyle sileyim güzel güzel.
Aa, evet cidden.
Bir rahatla. E, bir haftadır şeyde. Atelin içinde. Değil mi? Sıkılmıştır kendisi de.
Ya bayağı.
Küçültme şansımız var ama e, bana delik büyüklüğü normal geldiği için küçültmedim.
Tamam.
Çünkü büyütme şansımız yok. O geri dönüşsüz. Hilal bana. İnşallah. Hadi.
Ay, hazır mıyım acaba?
Hazırsın, hazırsın bence. Bence hazırsındır.
Aa, inanamıyorum gerçekten. Çok farklı geldi ya. <laughs> Bu ben değilim ki.
Geri adet olmaz. <laughs>
Eski burnunu istiyor musun?
Aa, çok farklı. Yok yok.
E tamam işte o zaman. <laughs>
<laughs> Çok değişik oldu. Biz şimdi şey
Takacağız hayatım şimdi. Aynen, sadece bant takacağız. Bir hafta sonra bantlarını da çıkarıp atacaksın.
e, piercing takamam herhalde.
Yok, piercing yok. Oğlum ya bozuyor.
Neden ki?
Çok güzel burnun var. Ya piercing, ya hızma olmaz ya piercing falan. Aa.
Nasıl ya?
Olmaz olmaz. Güzel böyle, boş ver.
Evet anne, o dediğin şeyi yuttum az önce.
Hmm.
Buradan böyle bir şey inecek sanki dedi ya.
Hı.
Evet gerçekten o indi yani.
Hissettin değil mi?
Evet.
Evet.
Aynı şeyi yaşadım.
<laughs>
Şimdi daha iyi nefes alıyorsun değil mi?
Ay evet ya. O neydi bir hafta boyunca?
Masaj önemli. Masaj için ne yapacaksın? Burnun kökünden başlayacaksın. Aşağı doğru yapacaksın. Bantları takip ederek. Zaten dört beş tane bantın var üstünde. Onları takip etmen yeterli. Göstereceğim şimdi. Bir de bitince şu hareketi yapıyorsun. Çok basit. Günde beş defa yapıyorsun bunu. İkişer dakika minimum. Ama daha fazla da yapabilirsin istersen. Tamam mı? Burun kökünden başladım. Yana doğru aşağı indim. Bir aşağı daha indim. Bir aşağı daha indim. Bir aşağı daha indim. Burun bitti. Sonra çevirdim parmaklarımı. Bunu yaptım. Tamam. Kendime göstereyim.
Hı hı, anladım anladım.
İndim, indim, indim. Okey. Sonra bu. Tamam. Bunu günde beş defa ikişer dakika her seferinde. Ya continue yap. Başladım, başladım, başladım. Devam, devam, devam. Bitti. Sonra de, dön. Okey. Bunu iki dakika boyunca böyle devam ettir bitmeden. Okey.
<laughs> Kasada düşünsene <laughs> böyle şey yapıyorum.
<laughs> Ya öyle bir şey olmaz ya.
Bir dakika. Ve evet, eve gelmiş bulunuyorum. Birazcık gezmeden sonra evime geldim. Bir haftada bu bantlarla kalacağım. Bu şekilde zaten görmüşsünüzdür. Masaj yapmamı söyledi doktorum. Bu süreci iyi atlattığımı düşünüyorum kendi adıma. Maya geldi. Kuzum. Annesinin aşkı gelmiş. <clears throat> Hastaneden çok memnun kaldım. Zaten doktorum hakkında bir şey söylemeye pek de gerek yok bence. Zaten annemin doktoruydu kendisi ve çok memnun kalmıştı. Ben de memnun kalacağımı bildiğim için daha uygun fiyatlı yapan doktorlar kesinlikle var. Ama asla muayeneye bile gitmeyi düşünmedim açıkçası. Kendisine çok güveniyorum ve çok seviyorum. Buradan e, sevgiler. Eğer bir ameliyat işim olsa kesinlikle yine kendisini tercih ederim. Hiç şüphem olmadan diyeyim. Ameliyat sürecim aslında çabuk geçti. Ben bu kadar çabuk iyileşmeyi beklemiyordum ve bu kadar çabuk ameliyat olmayı da beklemiyordum. Ee, <laughs> yani bir anda <laughs> her şey oldu sanki. Şöyle göstereyim. Burnum sağdan böyle, soldan da böyle gözüküyor. Tabii şu anda şiş, e, ameliyattaki görüntüsüyle aynı değil. Atelim öyle bir yapışmış ki burnuma. Buradaki yumru bence o yüzden. <laughs> Bugün sekizinci günüm. Morluklarım, e, ödemlerim burnum hariç tamamen geçmiş durumda gördüğünüz gibi. Ve ameliyatın ilk gününden beri beni asla yeme, yeme içme açısından zorlayan hiçbir şey olmadı. Pipetle yiyip içiyordum çünkü ben korkuyordum açıkçası. Ben bir şey yaparım korkusuyla yani. Yoksa beni hiçbir şekilde hiçbir şey zorlamadı. Diş fırçalamak vesaire falan hiç zorlanmadım. E, şu anda da gayet iyi nefes alıyorum. Tabii daha henüz tam temizlemedim ama mutluyuz, gururluyuz diyelim. İstediğim profilden poz verebileceğim için gerçekten çok mutluyum öncelikle. Ve bu benim çok önceden beri istediğim bir şeydi. Görüntü açısından Bir tık rahatsızdım. Çok rahatsızdım diyemeyeceğim. Şimdi yalan yok. Benim bence yani ben burnumu çok böyle abes bulmuyordum, bilmiyorum. Ama yine de estetik istiyordum tabii ki. Fakat benim e, anlatmadıysam eğer videoda burada söylemiş olayım. Burnumda benim şu sağ tarafta bir eğrilik mevcuttu. İleri derece bir abes bir eğrilik vardı yani o. Bana çok ciddi nefes alma problemleri yapıyordu. Ameliyattan öncesi buydu. İşte sonra ameliyat olmaya karar verdim. Emre Hoca'ya gittim. Muayenemi oldum. Randevumu şey ameliyat günümü aldım. Bir anda ameliyat oldum. Ameliyata dair ben pek bir şey hatırlamıyorum açıkçası. Zaten böyle hatırlamamak da bence güzel. En çok korktuğum şey bu anestezi şeyiydi. Ya hava alınması için hava yolu yapıyorlar. İşte o çıktıktan sonra ben çok korkuyordum. Boğazımda ağrı olacak, onun girişi, çıkışı falan böyle çok tereddütlenmiştim. Çok şükür ki hiçbirini hatırlamıyorum ve hiç öyle bir şeyim de olmadı yani gerçekten. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Yani ameliyat olmayı düşünüyorsanız bence hiç düşünmeyin. Ee, kendi doktorumu ya trilyonda trilyon kat bin kat önerebilirim. Ya o derece iyi bir doktor. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Hem ilgisine hem becerisine gerçekten yani onun üstüne tanıdığım bir doktor yok desem inanın az kalmaz. Yani az kalır ya, az kalmaz mı? O kadar iyi birisi. Ee, krem burnumun içine sürüp temizledim. Temizledim, sürdüm, temizledim, sürdüm. Hep bu şekilde geçti ve antibiyotiğimi düzenli olarak kullandım. Bir hafta boyunca sabah akşam. Da bir öncesi bir sonrasını anlatıyorum. Aklıma ne geliyorsa onu anlatıyorum şu anda. Çünkü bu videoyu bitirdikten sonra hemen edite başlayacağım. Ha, bir ameliyattan bir gün önce anestezi doktoruyla görüştük. Kan tahlili istedi. Ertesi günde yatışım oldu zaten. Bugünden itibaren sabah akşam mı, sabah öyle akşam mıydı ne? Ona bakacağım şimdi. Burnuma spreyim var. Onu sıkacağım sadece. Bir de krem sürüp bol bol temizleyeceğim. Bir de masaj tabii. Ve bu kadar. Sanırım videoyu artık bitirmem gerekiyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoş ve hoşça kalınız diyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.